1989 yılında dünyanın en büyük donanmasına sahip güçlerini sayın desem aklınıza hemen Amerika, İngiltere gelecek. O yıl okyanuslarda terör estirebilecek devasa filonun sahibi bir devlet değil, bir meşrubat firmasıydı. Evet, yanlış duymadınız. Bir meşrubat firması olan Pepsi. İşte bir kutu kolanın Sovyetler Birliği'ni nasıl silahsızlandırdığının ve kapitalizmin en tuhaf zaferinin hikayesi. Her şey 30 yıl önce Moskova'daki bir fuarda başladı. Soğuk Savaş'ın en buzlu günleriydi. ABD Başkan Yardımcısı Richard Nixon ve Sovyet lider Kruşçev hararetli bir tartışmanın ortasındaydı. Ortam gergindi. O sırada Pepsi'nin yöneticisi Donald Kendall zekice bir hamle yaptı. Kruşçev'e bir bardak buz gibi Pepsi ikram etti. Sovyet lider tadına bayıldı. O an çekilen bir fotoğraf Pepsi'nin demir perdenin arkasına geçen ilk Amerikan ürünü olmasını sağladı. Ancak ortada büyük bir ekonomik sorun vardı. Sovyet parası ruble uluslararası piyasada kağıt parçasından farksızdı. Sovyetlerin de doları yoktu. Pepsi kolayı satmak istiyordu ama karşılığında para alamıyordu. Bunun tek çözümü vardı: takas. Tarihin en eski ticaret yöntemine döndüler. Sovyetler Pepsi şurubu karşılığında Amerika'ya Stolichnaya vodkası verecekti. Bu anlaşma neticesinde yıllarca Amerikalılar vodka içti, Ruslarsa Pepsi. Ama 1989'a gelindiğinde işler değişti. Amerika'da vodka tüketimi azaldı, Rusya'da ise Pepsi çılgınlığı büyüdü. Sovyetlerin borcu milyar dolarlara ulaşmıştı. Ellerinde vodka kalmamıştı. Ama ellerinde bolca bulunan başka bir şey vardı. Soğuk savaş artı devasa savaş makineleri. Sovyet ekonomisi çöküşteydi. Kasada döviz yoktu ve çaresiz kalan Kremlin Pepsi'ye tarihin en garip teklifini yaptı. Paramız yok ama savaş gemimiz çok. Anlaşma masasına konanlar şunlardı. Tam 17 adet dizel denizaltı, 1 adet kruvazör, 1 adet fırkateyn ve 1 adet destroyer. Pepsi bu teklifi kabul etti. Bir gecede bir meşrubat şirketi o dönemin şartlarına göre en azından kağıt üstünde dünyanın önemli deniz güçlerinden biri haline geldi. Kağıt üstünde diyorum çünkü bu gemilerin hiçbiri savaşa hazır gemiler değildi. Bunlar paslanmış, silahları sökülmüş, motorları çalışmayan, jilet yapılmayı bekleyen yüzen metal yığınlarıydı ve bu filonun tamamı bir Norveç firmasına hurda metal olarak satıldı. Paslı Sovyet denizaltıları eritildi. Belki de tekrar kola kutusu oldu. Pepsi'nin CEO'su Donald Kendall bu durumu şaşkınlıkla izleyen Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı'na dönüp o efsanevi cümleyi kurdu. Biz Sovyetler Birliği'ni sizden daha hızlı silahsızlandırıyoruz.
Bu olaydan kısa süre sonra Sovyetler Birliği resmen dağıldı. Geriye ise tarihin en büyük ironisi kaldı. Komünist bir süper güç halkına gazoz içirebilmek için donanmasını kapitalist bir şirkete satmıştı.